Linnâsi insanlar için örnekler verdi. Fî hâzel Kur'an, şu Kur'an-ı Kerim'de örnekler vardır. Min külli mesel, her şey ne yapması gerektiğini bildi. Oysa bunların hepsinin örneği var. Babasıyla imtihan olan İbrahim Aleyhisselam, evladıyla imtihan olan Adem.
Dedi baba dedi, dolaşıp gelecek, o da engelli. Sağır ve dilsiz. Dedi biraz sonra gelir. Biraz yani durdum baktım gelmedi. Yani 10 dakika böyle durmadım. Telefon açtım, telefonla ulaşamıyorum. Arası 15 dakika sürmedi. Allah bundan belasını versin. Benim ricam devletten ve arkadaşlardan bunu bulun.
Yani arkadaşlarıyla buluşup onun sonra ormana mı götürmüşler sizin oğlunuzu?
Belli değil, belli değil, bilmiyorum orasını. Benim ricam vallahi bundan yakalanması, bunlar gereken cezayı vermeleri
Yani yakalanıp tutuklanmışlar ama yani yarın öbür gün cezaevinden
olmuyor ki, cezayla olmuyor. Ya yaksın da bunlar. Vallahi nasıl benim oğluma nasıl işkence yaptılarsa onlara da aynısını yapmasını isterim.
yani 21 yaşında gencecik bir çocuk
21 yaşında çocuk, bunun kimseyle bir alakadarı yok. Zaten engelli, duymuyor, sağır ve dilsiz.
kime ne zarar olabilir?
Kime ne zarar bu? Bundan Allah belasını versin. Vallahi bilmiyorum ne diyelim. Devamlı cezası olsun. Müebbet ceza isterim ben bunun hakkında inşallah. İnşallah kanundur, adalettir. Ben adaletime, devletime güveniyorum. İnşallah buna bir müebbet bir ceza verirler. Her hangisi yapmışsa bunlar. Ben diyeceğim bu. Allah onların belasını versin.
Yani bir canice.
Canice, evet canice.
Yani böyle bir öldürme şekli yok yani abi.
Ben böyle bir şey görmedim. Ben 55-56 yaşında ben böyle bir şey görmedim. Allah bundan ocağına batırsın. Bizi yaktılar. Hem de Arafa günü. Ne diyelim? Vallahi. Allah bundan belasını versin. Çocuğu götürüyorlar, işkence öldürüyorlar, yakıyorlar. Ya ben bilmiyorum şimdi de.
Yani ne istersin ki bir çocuktan yani arkadaşıymış.
Çocuk, arkadaşlar diyor, bilmiyorum, anlamıyorum, tanımıyorum ben. Biz de bilmiyoruz. Neyin nesi? Bilmiyorsun ki.
1,5 saat içinde emellerine ulaşıyorlar. Böyle bir şey olmaz.
Ya bir an önce aramaya başlasalar.
Gerçekten mi? Tabii fiziki takip olsa zaten bu iş buraya varmaz. Varmaz ya. Jandarmaya gidiyoruz yok. Polise gidiyoruz yok. Savcının emri olacak. Ya savcı emir tamam başımızın tacı da ama zaten 24 saat içerisinde bunlar ulaşacağı menzile ulaşıyorlar. Hallediyorlar her şeyi. Biz sizden istirhamım, bu medyadan, ulusal medyadan, canlı yayından sizden istirhamım, bunun üzerine gidelim, en feci şekilde cezalarını almasını istiyoruz. Bunlara engelli raporu yok da deli, deliyse kendini kessin. Niye kesmiyor deli?
Niye kesmiyor kendisini, başkasının canına kastediyor?
Sizin yeğeninizi öldürenler de engelliymiş.
He, engelli. Ha şimdi yarın öbür gün deri rapor alacaklar. 3 ay yatıp çıkacak. Böyle bir kanun olmaz.
Peki neden öldürmüşler bilgini?
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Anlaşamıyoruz ki. Benim evimde, benim yeğenimde, benim kucağımda büyüyen insanlar. Biz onları bir kere yazıyla anlaşamıyoruz. Onların işaret dilleri nedir, arkadaşları nedir? Ayrı dünyaları var. Onları bilemiyoruz.
Niye öldürürsün ki arkadaşını?
Bilmiyoruz. Çocuk zavallı. Kendine zaten ayakta duracak bir hali yok. Savunmasız. Dil yok, nutuk yok, duyma yok. Merhamet duygusu aşırı bir çocuktu. Ha böyle götürdüler canice katlettiler gitti.
Başın sağ olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Sizin isim soy
De buradan böyle geçiyor.
Bunlar çıkıp Kadir arkasından.
Aa bu da Kadir işte. Değil mi? Ha ikisi bak zaten abisi bekliyor.
Hı hı.
Şeye doğru gidiyorlar, merkeze doğru.